Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars dönemine hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni sezonun ilk kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Malum valla dükkana her bakmamda yeni yeni aksesuarların geldiğini fark ettim. O yüzden dedim ki kutu açılım zamanı gelmiş canlar. Öncelikle bugün değişiklik yapacağım arkadaşlar. Dükkandaki yıldız puanıyla alınan kutuları satın alacağız sizlerle beraber. Küçükle başlıyorum. Ver bakayım kardeşim, bir de küçükten veriyormuş kanka. Küçükte 4 yazınca normal mi?
İnşallah.
Unuttum ya. Değil kanka herhalde. Eşya jetonu kalkan demiş. Sukuk'e verdi, bir de şey Max'e. Bakalım büyük kutucuğumuzda nelerimiz var. Ver kardeşim. 8 yazdı ananı be. Oh bakalım ne geliyor kardeşim. Yapış üf 3 tane sağlık attı. Bu sağlığı bir gün açacağım. Kullanacağım, çok işlevsel olduğunu düşünüyorum onun da kanka. Hiç denemek nasip olmadı. Onu da yakın zamanda birini 10 level yapar. Gösteririz. Ulan şu yanıp sönen nedir acaba? Aha yıldız gücü verdi. Bu ne lan?
Evet.
Düşman saldırılarından gelen hasar 3 saniyede 1 500 azalır. Alınan hasar maksimum %90 azalır. Kardeş bunun ikinci yıldız gücü ne zaman geldi ya? Vay anasını be. Sizlerle beraber buradaki kutuları da açacağız arkadaşlar. Geliyoruz. 22 tane önceki sezondan kutumuz var. Ver bakalım. 4 yazınca bir şey çıkmıyor. Tamam, bunu anladık kanka. Hızlı hızlı açacağım buraları. Bakalım. Bizim için biliyorsunuz eşya jetonu çok önemli arkadaşlar. Ne kadar çok o kadar iyi. Geçen yalnız dükkana bir geldi. Hepsini aldım kanka. Hasarı bayadım. Her yer hasar doldu. Uf, jeton katlayıcı severiz. Ver bakalım kardeşim. Ne dedi lan? 50 tane verdi lan Karla. Uf be. Özlü bak 50 versin. Güzeldir. 50 severim kanka. Kardeşim birkaç tane de yıldız gücü ver. Bak bir sürü yıldız gücümüz eksik. Yıldız gücü dedim değil mi? Aksesuar eksik kanka. Ver bakalım. Koçum. Lan versene. Yalnız güzel altın veriyorsun. Bakalım çıkacak mı acaba? Burada mısın kardeşim? 2 yazdı lan. Oğlum 4 bile yazmadı. Tüm savaşçılar için güç puanı x38. Kardeş bu ne lan? İlk defa gördüm ha. Aa dur. İstediğimize verebiliyormuş. Dynamike'a vermek istiyorum kanka. Dynamike çabuk olsun yani. Seviye atlasın isteriz yani kardeşim benim. 4 yazdı. Biraz totem mi yapsak kardeş? Hiç aksesuar çıkaramayacak. Ondan sonra yavaşlarız kanka birazcık. Bakalım buradan da bir şey çıkmadı be. Ver kardeşim. Canını yiyeyim. 4 yazıyor gene. Gene oğlum. Kardeşim para çok çıkınca mı aksesuar veriyor yoksa az çıkınca mı aksesuar veriyor çözemedim. Bak 55 altına vermedi şu an. Ver kardeşim. Burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Tamam kanka, totem vakti gelmiş demektir. Hemen mega kutumuzdan aksesuar çıkarma oranına bakıyoruz. Kardeşim 2130, bu ne lan oğlum? Bu kadar büyük sayı ama nedense çıkmadı kanka. Ama pes etmek yok. Daha bir sürü kutucuklarımız var. Hemen ver bakayım kardeşim. Ben bugün 2 tane çıkartırız diyorum. Aa 123 altın verdi ha. Sevindim.
Karakterleri bir 11 seviyede yapmak nasip olacak mı acaba ya? Kardeşim benim. Burada mısın? Devam ki. Kardeş burada da yok bir şeyler ya. Ya kardeş bir tane ver buradan, tamam mı? Ben öbür taraftan bir tane çıkaracağım. Sen gerisini bana bırak. Yeni sezondan çıkacak bir tane aksesuar. Ama şu kutulardan da alsak bir tane aksesuar mutlu olurum yani. Ver kardeş. Ha dondu, çıkacak bak kanka. İnternetimiz koptu anlık olarak, kesin verdi demektir bu. Bakayım. Kalkan verdi ya. Gene donduk. Bu sefer verdim mi koçum? 3 diyor ya. Ama olsun kanka, eşya jetonu. Of, 70 verdi tüm savaşçılar için. Canını yerim. Ver kardeşim. Mike'ı yükseltelim hemen. Yalnız bu güzel olmuş ha. İstediğini böyle verebiliyorsun. Çok güzel bir şey kanka. Çok beğendim. Kanka bir yeni aksesuar verseydin de bir ağzımız tatlansaydı be.
Evet.
Bir güzel güzel oynasaydık. Üf be. Ulan Mega 100 tane verdi ya. Vay arkadaş. Son kutumuzu açtık. Oğlum buradan vermedim lan. Oğlum 25 tane kutudan bir tane aksesuar vermedin mi sen? Allah seni alacak kardeşim. Şimdi buradaki kutucuklarımızı açalım. Güç puanlarımız kalsın. Ver bakayım kardeşim. 4 dedi, 3 dedi, 2 dedi, 1 dedi. Kanka mega kutuyu en sona bırakacağım. Paracıklarımızı, elmasçıklarımızı alalım. Yarın bir gün ucuza kostüm gelirse alırız. Malum elmas. Aha 40 tane daha verdi. Üf be. Bu yeni şey çok güzel olmuş değil mi Hamza?
Aynen öyle. Çok güzel. Çok değişik ve güzel. Yani ben sevdim.
Bakalım. Ver kardeşim. Aha jeton katlayıcıymış ya. Ulan sevindim bir an ama. Umudum var kardeşim. Bugün bir tane vuracağız yani. Kanka 40 tane kutu açmış olacağız. Çıkmazsa yani günah günah. Oğlum paracıkları da aldık ama 77 altın.
40 kutucuk.
Oğlum bugün bir aksesuar ver be. Koçum bir tane ver lan. Hadi be. Şu yıldız dönsün yani. Şu yıldız dönsün. Burada mısın? Burada da yoksun değil mi?
Öyle döner.
Tamam, biz mega kutudan 2-2 çıkaracağız şimdi. Yolumuza bakacağız kardeşim. Bak görürsün. Yaz bir yere Hamza, sana diyorum kanka.
Geldim.
2-2 mega kutudan alıp gidiyoruz, tamam mı bugün?
Hadi inşallah.
Bakalım bir iki tane mega kutumuz vardı. Şimdi şu paracıklarımızı da bir alalım. Şurada bir büyük kutumuz varmış. Ver kardeşim. Yalnız güzel paracıklar topladık. Bakalım başka kaldı mı? Şu güç puanlarını tutuyorum kanka. Yeni gelen karaktere direkt basacağım çünkü onları. Şimdi kardeşim benim iki tanecik mega kutucuğumuz var. O yüzden bak alıyoruz ve gidiyoruz kanka. Tık. 9 yazdı be. Şükür lan oğlum, bak ne dedim kardeş? 2-2 alıp gideceğiz dedim, tamam mı? Oğlum 9 nedir lan? Ben hayatımda ilk defa 9 gördüm ya. Vay canını yediğim. Oh baza verdi. Kardeşim 3 taneyle başladık. Açılışımızı Bibik'le yaptık. Bibi'nin bir sonraki sakız topu isabet ettiği düşmanları 2 saniyeliğine yavaşlatır. Ver diğerini. Bu ne lan? Lola egosuyla yer değiştirir. 350 puan iyileşir. Vallahi ne kadar güzel. Kardeşim. O ne lan?
Oğlum ben bunların hiçbirini görmemiştim ya. Aksesuar kalıntı ne? Squeak'in aksesuarı. Squeak bir sonraki patlayan yapışkan kütlesi takım arkadaşlarının 15 saniyede saklanan çalılardaki insanları görmesini sağlar. Ne biçim ben? Okuyamadım lan. Ne biçim bir yazı? Squeak'in <laughs> oğlum adını söylemiyorum lan bu karakteri, neydi Hamza? Squeak'in bir sonraki patlayan yapışkan kütlesi takım arkadaşlarının 15 saniyeliğine çalılarda saklanan düşmanları gömmesini sağlar. 15 saniye çok deli bir süre kanka. Oğlum ben size ne dedim? 2-2 alıp gideceğiz dedim. Bir kutudan 3 tane vurduk kardeşim. Hadi bir tane daha mega kutumuz vardı. Oradan da bir tane patlatmamız yok mu kardeşim? Karakterlerimiz max olsun. Ha tamam. Dedi ki kardeş sen aklını doldurdun dedi.
Pardon.
6 yazdı. <laughs> Ama 6 yazmış olabilir. Ben umutluyum. Belki sonda bir torpil yapar bize. Kimi kandırıyorum?
Yani.
Kendimi kandırıyorum kanka. Çıkmadı. Yalnız Frank'e çok güzel verdi ya. Carla da 88 temiz. Oy. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bütün kutucuklarımızı açtık. Yakın zamanda yine böyle artık kanka 30 kutuda bir kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. 30-30 biriktireceğim. Bu kutu açılımları sizlerle beraber bu kutuları sizlerle beraber açmasını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Yeni çıkan aksesuarlarımızın denemesini başka videolarda yapacağım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın dostlarım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.